Dostlarım hepinize merhaba. Bugünkü videoya hoş geldiniz. Biliyorsunuz bu bukalemun kardeşi araba çarpmıştı. Ya da pardon bir şey ezmiş, tam bilmiyorum. Hala yaşıyor, veterinere götürdük. Şimdi bu kardeşi ilk besleme yapacağım. Yalnız veteriner dedi ki, zaten o videoyu görmüştünüz. Aa, siz o videoyu görmediniz. İlk götürme anımı gördünüz. Ondan sonra almaya gittiğimde Levent dedi ki bana durumu çok ciddiymiş. Yani %100 hayatta kalacak diye bir şey yok. Ama bakacağız. Şimdi ilk yemeğini vermeye çalışacağım. Şurada çekirge yakaladım. Bakın. Lan aşağı gitti. Gel buraya gel. Dostlarım günde bunların 20 tane falan yemesi gerekiyormuş. Gözleri görmüyor ama bakacağız. Hadi dostum. Hadi. Hadi hadi. Hadi lan ye hadi. Algılama yeteneği hala var. Ama sanki yiyecek enerjisi yok gibi. Bakın ağzı da hafif sulu. Aç bakalım ağzını. Heh. Dur. Buna başka bir yöntem bulacağım. Gel buraya gel Çikom gel. Gel gel gel. Dur dur dur. Hı, hı, hı. Hı, hı, hı. Lan. Abi yediremedik ya. Nasıl yapacağız seni kardeş? Heh. Vallahi dostlarım zorla ağzına koydum. Umarım yer, biraz sessiz olacağım. İzleyelim bakalım. Çok da güzel bir hayvan.
Hadi koçum hadi. Dostlarım renk tonlarına falan bakın, muhteşem ya. Şöyle sallıyorum ki böcek hani canlı olduğunu algılasın diye. Hadi koçum ye. Vallahi dostlarım eğer deniyorum, yaşarsa yaşar, yaşamazsa yapacak bir şey yok. Bakacağız, göreceğiz hep birlikte. Ama son durumu bu. Dostlarım bu arada bu kardeşi beklerken yani yaklaşık bir saattir öyle duruyor. Gittim sosisi yakaladım. Biliyorsunuz sosis kaçıyor bizden. Mecbur bunu bu şekilde yapacağım. Yaklaşık bir hafta boyunca yanımda duracak. Nereye gidersem götüreceğim. Başka türlü bu kardeşi alıştıramayacağız. Çünkü kaçıyor. Eğer 1-2 hafta içinde bu işi çözemezsem bu büyüyecek. Büyüdüğü zaman daha zor olacak. Hani benden kaçması normal değil. Korkma, korkma sosisim. Korkma. Küçücük de ayakları var. Buna şimdi biraz yemek vereceğim. Oh, şurada tavuk haşlamıştım. Şu tavuktan biraz verelim bu kardeşe. Bir de korktuğu için kaçıyor, yemeği de az yiyor dostlarım. O arada ne oluyor? Başkaları yiyor onun yemeğini. O yüzden mecbur böyle yapacağız. Alışması lazım yine. Bu arada yine acayip bir sıcak var dışarıda. Şuradan bir elimi yıkayayım. Sosis kardeş. Ne oluyor? Kaçıyorum kaçıyorum. Sanki zarar vereceğiz. Hadi milletten kaçıyorsun anladık. Bizden niye kaçıyorsun? Valla ben götürmeyeceğim. Kendi gelsin. Gel. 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 Gel bak, hem yemeğini vereceğim. Gel. Gel. Bu kardeşe bayağı sabırlı olmam gerekiyor dostlarım. Yani herkes uğraşamaz böyle ama ben uğraşacağım. Bu arada bunu bir kere daha bir banyo yaptıracağım. Ki iyice tertemiz olsun. Bak kuyruk da sallıyor.
Şaka maka bu kalemun dostlarım. Enteresan bir kardeş. Hala ağzında bakın yemiyor. Ya çenesi ya boğazı düzgün çalışmıyor. Bilmiyorum. İnşallah yaşar. Eğer yaşarsa, iyi olursa, yemek yiyecek bir şekilde olursa, bu büyük bir ihtimal gözleri kör ya, dışarıda yaşayamaz tek başına. Ben bakacağım ama ye bakalım. Ulan sosis ne ara yedin? He? Nasıl yedin sen onu? Çok hızlı yedin ama. <sighs> Sosisçiye bak ya. Bu sosise bir aşı daha yapılacak. Boost'unu yaptırmamız lazım. Gel. Gel buraya. Gel sosisçik. Dostlar bu arada diğer sosisi soruyorlar. Nerede diye kardeşi. Kardeşini demiştim sahiplendirdik diye. Bazı arkadaşlar bizi tam net detaylı takip etmiyor. O yüzden hani ben takip edilirsek daha iyi olur. Hani bir kişi de değil. Hem düzgün takip etmiyorlar hem açıklama bekliyorlar. Onu anlamıyorum. Arkadaşlar bizi takip ediyorsanız düzgün takip edin. Hani videonun içinde belirtiyorum genelde. Gel. Gel sosis'im. Gel. Yazık nasıl korkuyor dostlarım, görüyorsunuz kaç gün oldu. Hala korkuyor, hala güvenmiyor. Hele dışarıda kaçıyor. Gel. Aferin sosis'im. Mecbur bunu yanımda tutacağım. Başka yolu yok. Güzelce seni de bir gün bir yıkayalım mı? Aferin sana. Hı? Hadi dön bakalım. Dön. Dön. Gel. Bak oynuyor. Böyle evin içinde geliyor ama dışarıda kaçıyor. Uykum geldi ya. Sosis. Gel. Bak bak bak. Kuttuk ya küçücük. Gel. Gel. Gel yanıma. Çok mu tatlısın sen? Çok masumcuksun sen. Bak bak bak. Anam yattı da oraya. Hadi gel. Göbeğine teslim ol ya. Aferin sana. Böyle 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 güvenecek kardeş. Sosiscik gel. Heh. Bak şanslısın, evin içindesin. Hadi bakalım. Tabii ki geldiği güne göre bayağı değişim var. Dur. Gel. Gel buraya. Gel sen minik bir sosissin. Bak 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 gel. <laughs> Gel buraya tatlıcık. Dur.
Hafif de kokusu var. Oy da kokuyor. Bunu güzelce bir gün bir şampuanla yıkayayım da. Ye, çünkü dostum evde duracak. Başka yolu yok. Bunun bir hafta evde durması lazım. Dışarı çıkarttığımda da iple bağlayacağım boynundan ki kaçamasın. Çünkü kaçtım mı çok zor yakalanıyor. Küçük müçük ama uğraştırıyor. Gel hadi gel. Gel. Buna şimdi birazdan bir daha vereyim. Yetmedi o yemek. Bir de bu zaten birkaç gün düzgün yemek yemedi. Az az yiyor dostlarım. Kaçıyor adam. Kaçmaktan yemek yiyemiyor. Yazıkçık. Gel buraya bak, şimdi sevdiriyor kendini. Ulan dışarıda da böyle sevdirsen ne olacak? Bak elimi de yalıyor. Heh, heh. Gel buraya. Gel buraya. Burada biliyor kaçamıyor. Dışarıda kaçıyor. Onu kullanıyor. Bak kaşınıyor. Dostum biti piresi yok. İç dış parazit düzenli yaptık. Bir aşısı kaldı. Bir de güzel bir daha yıkayacağım bunu. Ya hatta videodan sonra büyük bir ihtimal yıkayacağım ama tabii videoya çekmem. Sosis gel. Gel sosis. <laughs> Gel sosis. İyi hadi herkese vedalaş bakalım. Dostlarım video izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.